Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün marketten aldığımız şu Amerikan içeceğini Prime'ı deniyoruz. Ee, yani bunları ya bu sporcu içeceği olarak geçiyor ve bunu e, içersek e, yaban mersini ve böğürtlen tadı geliyormuş. Hadi deneyelim. Zor açılıyor. Ah, açıldı. Evet arkadaşlar, böyle mavi bir yapısı var. Ee, deniyorum. Haydi inşallah kötü şeyler olmaz. Güzel. Şekerli böyle. Ama limonata limonataya şeker katmışsın gibi bir tat var. Evet arkadaşlar, şimdi e, on üzerinden puanım sekiz çünkü fazla şekerli e, ve bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.